Merhaba sevgili arkadaşlar. Edebi Şifreler'de ben Bülent Hoca ile birlikte bir bil bakalım videosuyla yine birlikteyiz. Nokta atışı soru cevaplarla Cumhuriyet şiiri işlemeye devam ediyoruz. Peki bu videomuzda hangi başlıklar var? Bu videomuzda ikinci yeni, garip dışında yeniliği sürdüren şairler ve onların eserleriyle ilgili soru ve cevaplarımız var. Bu videomuzda soru potansiyeli yüksek, çok önemli şairlerimiz var. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. İyi seyirler. 1967'de ABD'deki Milletler Arası Şiir Forumu tarafından en iyi Türk şairi seçilmişti. Süper. CHP Edebiyat Ödülleri'nde Çakır'ın Destanı ile 3. olmuştur. Türkçem benim ses bayrağım diyerek Türkçe'ye bakışını belirtmiş, bunu Türkçe katında yaşamak şiirinde söylemiştir. Şiir dili en son türetilen Türkçe sözcüklerle doludur. Havaya çizilen Dünya, Yedi Mehmetler, Çakır'ın Destanı, Çocuk ve Allah önemli şiir kitaplarıdır. Kimdir bu şairimiz? Çakır'ın Destanı, Türkçem benim ses bayrağım. Hazırsanız cevabımız geliyor. Dağlarca, Hüsnü Dağlarca, Fazıl Hüsnü Dağlarca. Unutmuyoruz Çakır'ın Destanı. İkinci sorumuzda devam ediyorum. Öğretmen şairdir. Kabataş Erkek Lisesi'nden Hilmi Yavuz'un da öğretmenidir. Şiirinde ev, aile, yakın çevre üçgeninde yaşadığı olayları ve hayalleri ele almıştır. Evler şairi olarak tanınır. Hayda, kim anlatıyor evler şairi? Ünvanlar çok önemli arkadaşlar. ÖSYM ünvanları sever. Birçok kez bu tarz soru sormuştur. Kapalı Çarşı, Çevre, Eski Toprak, Sevgilerde, Encam önemli şiir kitaplarıdır. Evler şairi, öğretmen şair, Kabataş Erkek Lisesi. Kim bu arkadaşlar? Hazırsanız cevabımız geliyor. Bu görselden sonra cevabımız geliyor. Bunu da bilelim. Necatigil, Behçet Necatigil. Sivas yollarında ve hikaye şiirleri ünlüdür. Anadolu'da öğretmenlik yapmıştır. Şiirlerinde derin bir Anadolu sevgisi vardır. Bunun yanında temiz bir Türkçe, Karacaoğlan'ı andıran bir içtenlik görülür. Adamın Biri, Rüzgar, Yeşeren Otlar, Atatürk Kurtuluş Savaşı'nda önemli şiir kitaplarıdır. Atatürk'ü çok seven, Anadolu'yu bize anlatan şairimiz Külebi, Cahit Külebi'dir tabii ki. Onun şiirlerinde sen ben ikilemi dikkat çeker. 2 eşittir 1 adlı şiirinde kim o deme boşu boşuna, benim ben, öyle bir ben ki gelen kapına, baştan başa sen diyerek duygularını ifade etmiştir. Lavinia bir kapı önünde, dünya kaçtı gözüme, sen sen sen, nasılsın önemli şiir kitaplarıdır. Sen ben ikilemi, Lavinia bir kapı önünde, dünya kaçtı gözüme, tabii ki cevabımız Özdemir Asaf.
Sevgili arkadaşlar, bazılarınız yazar eser ezberlemekte zorluk çektiğini ifade ediyor. Hafızayı beşer nisyan ile malüldür. Bu ne demek arkadaşlar? İnsan hafızası unutmak ile kusurludur. Bunun önüne nasıl geçeceğiz? Tekrar, tekrar, tekrar. Tekrar ettikçe beyniniz o bilginin önemli olduğunu kavrayacak ve eserleri uzun süreli belleğe alacaktır. Beni öp sonra doğur beni. Sizin hiç babanız öldü mü? Benim bir kere öldü, kör oldum dizelerinin sahibi. Şu cümleden hepimiz tahmin edeceğiz. İddia üzerine soyadındaki bir Y harfini atmıştır. Attığı bu Y harfine bir başka sanatçımız olan Süreyya Evren sahip çıkmış, o da ismini 3 Y'li yazmaya başlamıştır. Üvercinka, Göçebe, Sevda Sözleri, Beni Öp Sonra Doğur Beni, Güz Bitiği, Sıcak Nal önemli şiir kitaplarıdır. Kimden bahsediyor bu öncüller? Soy ismini tek Y'li yazdığımız bir ikinci yeni şairi olan Cemal Süreyya tabii ki. Kuyumcu şair ünvanıyla anılır. Ne gelir elimizden insan olmaktan başka dizesinin şairidir. İkindi üstü, Yerçekimli Karanfil, Ben Ruhi Bey Nasılım, Yeniden, Tragedyalar, Dirlik Düzenlik önemli şiir kitaplarıdır. İkindi üstü, Yerçekimli Karanfil, Kuyumcu Şair, yine bir ikinci yeni şairimizden bahsediyoruz arkadaşlar. Çok önemli bir şairimiz Cansever, Edip Cansever. Yepyeni bir sorumuzla devam ediyoruz. Şiir ve öyküleriyle tanınır. Biçimi önemser. Şarkılı Kahve, Gün Işığı, Duru Gök, Eşik önemli şiir eserleridir. Gazoz Ağacı ve Yaralı Hayvan öykü türünde eserleridir. Kimden bahsediyor bu bilgiler? Gazoz Ağacı, Şarkılı Kahve, Gün Işığı. Cevabımız geliyor hazırsanız. Aksal, Kudret Aksal, Sabahattin Kudret Aksal. Destansı söyleyiş, İslami ton onun şiirlerinin dikkat çeken özelliğidir. Bulmak adlı şiirinde ölüm bize ne uzak, bize ne yakın ölüm, ölümsüzlüğü tattık, bize ne yapsın ölüm demiştir. TRT1'de yayınlanan Yedi Güzel Adam dizisinde Uras Kaygılaroğlu tarafından canlandırılmıştır. Demek ki bu şairimiz Yedi Güzel Adam'dan biri, mistik bir şair. Risaleler, Sebep Ey, Gelecek Zaman Risalesi, şiirler önemli şiir kitaplarıdır. Yedi Güzel Adam, Risaleler, cevabımız Erdem Bayazıt. Monna Rosa, sürgün ülkeden başkentler başkentine şiirleriyle sevilmiştir. Monna Rosa deyince birçoğunuz şairi tahmin etti. Yine de devam ediyorum. İslam estetiğine yer veren mistik, metafizik, soyut şiirler yazmıştır. Demek ki bu şairimiz de mistik bir şair. Diriliş dergisini çıkarmış, ayrıca Diriliş Partisi diye bir siyasi parti kurmuş ve genel başkanlığını yürütmüştür. Körfez, Şah Damar, Ateş Dansı, Monna Rosa, Hızır'la 40 Saat, Taha'nın Kitabı, Gül Muştusu, Sesler, Zamana Adanmış Sözler önemli şiir kitaplarıdır. Monna Rosa diyor, Diriliş Partisi diyor, artık ne desin? Cevabımız Sezai Karakoç tabii ki.
Şiirlerinde madde ruh çatışması, Batı diktasına karşı Doğu protestosu temalarını işlemiştir. Korku ve Yakarış, Menziller, Yedi Güzel Adam, İşaret Çocukları önemli şiir kitaplarıdır. Yedi Güzel Adam'ın bir diğeri. Yine mistik bir şairimiz, zarif bir insan, Cahit Zarifoğlu, tam adı Abdurrahman Cahit Zarifoğlu. İsminin baş harflerini birleştirerek ACZ, aciz bir insan olduğunu söyler. Ressam şairimizdir. Anadolu insanının yoksul yaşamını anlatmıştır. En ünlü şiiri Karadut adlı aşk şiiridir. Birçok sanatçı tarafından da bestelenmiştir. Yaradana Mektuplar, Üçü Birden, Dördü Birden, Yaşadım, Karadut, Dol Karabakır Dol, Tuz önemli şiir kitaplarıdır. Sabahattin Eyüboğlu'nun kardeşidir. En azından soy ismini artık tahmin ediyoruz. Kim bu şairimiz? Ressam şair Sabahattin Eyüboğlu'nun kardeşi, Karadut şiirinin yazarı. Hazırsanız cevabımız geliyor. Eyüboğlu, Rahmi Eyüboğlu, Bedri Rahmi Eyüboğlu. Ressam şairimiz. Unutmuyoruz. Sevgili arkadaşlar, bu soru cevaplarla hem soru çözmüş oluyorsunuz, aynı zamanda konuyu da tekrar etmiş oluyoruz. Önemli bir şairimizle devam ediyorum. İslam mistisizmi, tasavvuf onun şiirlerinin dikkat çekici özelliğidir. Bakış Kuşu, Bedrettin üzerine şiirler, Doğu şiirleri, Gülün Ustası Yoktur, Hurufi şiirler önemli şiir kitaplarıdır. Yine mistik bir şairimiz, Bedrettin üzerine şiirler, Gülün Ustası Yoktur, Hilmi Yavuz. Bir tür eşya sembolizmini geliştirerek Necatigil'in deyişiyle eşyanın metafiziğini araştırarak aynı zamanda trajik benin ızdırabını yansıtan bir şair olarak görüldü. Eşyanın şairi olarak bilinir. Ünvanı eşyanın şairi. Evler şairimiz vardı. Kimdi o? Behçet Necatigil. Demek ki bu şairimiz de eşyanın şairi olarak biliniyor. Şiir kitapları Leke, Kara Işıldak, Gittin Taş Atarak Denizlerime. Eşya sembolizmi, eşyanın şairi. Kim bu şairimiz arkadaşlar? Sedat Umran. Atılıyorduk kafire, hepimizin bir yanı hilal gibi. Bir göz vardı üstümüzde göklerden, Mustafa Kemal gibi. Yukarıdaki dizeler nokta noktanın, yani bir sanatçımızın Üç Şehitler Destanı'ndan alınmıştır. Kimdir bu sanatçımız? Biraz önce de başka bir soruda karşımıza çıkmıştı. Çakır'ın Destanı, Çocuk ve Allah gibi şiir kitapları vardı. Ayrıca Türkçem benim ses bayrağım demişti. Hazırsanız cevabımız geliyor. Dağlarca, Hüsnü Dağlarca, Fazıl Hüsnü Dağlarca Üç Şehitler Destanı. Yapma destanlarımızdan biridir. Örneğin Bozkurt Destanı doğal bir destandır. Kuvayi Milliye Destanı Nazım Hikmet tarafından yazılmış yapma bir destandır. Yepyeni bir sorumuzla devam ediyoruz. Yağmur adlı şiiri edebiyatımızda önemli bir naat örneğidir. Naat, Peygamber Efendimizin güzelliklerini anlatan, Peygamber Efendimiz'i öven şiirlere denirdi. İslami söylemin önemli temsilcilerindendir. Çiçekler Üşümesin, Nuyageva, Yağmur, Yankı ve Hüzün, Aşkım İsyanımdır önemli şiir kitaplarıdır.
İslami Söylem Yağmur, cevabımız Nurullah Genç olacak. Çanakkale'nin Eceabat ilçesindendir. Kaymakamlık yapmış, daha sonra ayrılmıştır. Cemal Süreya ve Sezai Karakoç gibi parasız yatılı ve Ankara Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde okumuştur. Ortodokslular, Sivil Şiirler, Son Şiirler, Kınar Hanım'ın Denizleri, Bakışsız Bir Kedi Kara, Yort Savul önemli şiir kitaplarıdır. Kimsin acaba? Sevgili arkadaşlar, bu da yine bir ikinci yeni şairimiz. Ortodokslular, Sivil Şiirler, Ayhan, Ece Ayhan. Kendisi erkektir. İsmine bakıp kadın zannetmeyelim. Bu nokta atışı soru cevap videomuz da burada sona eriyor. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiler, saygılar, başarılar.